Hani bir şarkı vardı. Bye bye happiness. Bye bye loneliness. Beni takip edin. Happiness.
Bye bye love. Bye bye happiness. Hello loneliness. I think I'm gonna cry.
Ee, yaşadığınız hayattan memnun musunuz?
Sayılır.
Ben de sayılır, memnunum yani.
Yaşadığınız hayattan memnun musunuz?
Hayattan memnun musunuz? Memnunum. Hayattan memnun musunuz?
İstanbul'da yaşamaktan memnun değiliz.
Peki mutluluğunuzu on üzerinden derecelendirebilir misiniz?
Ee, anlık olarak mı yoksa genel olarak mı?
Genel olarak.
beş.
yedi falan olabilir.
Peki mutluluğunuzu on üzerinden derecelendirebilir misiniz? on beş. on beş.
Merhabalar Cansu Hanım. Ee, size ilk olarak birinci sorumla başlayacağım. on üzerinden ne kadar mutlu olduğunuzu söyleyebilir misiniz?
on üzerinden sekiz diyebilirim.
Ha, bayağı mutlusunuz. Çok iyi.
on üzerinden mutluluk seviyenize bir puan verecek olsanız kaç verirsiniz?
Ee, altı diyeyim.
altı. Sen?
Ben ben de altı diyeyim.
altı. Merhaba şef.
Merhaba.
Ee, ilk sorumuz e, on üzerinden ne kadar mutlu olduğunuzu düşünüyorsunuz?
Vallahi on üzerinden ne kadar mutlu olduğumuzu düşünürsek altı yedi.
altı yedi.
E peki mutluluğunuzu on üzerinden derecelendirebilir misiniz?
üç.
Bu mutluluğunuzu on üzerinden derecelendirmeniz kaç puan?
Sizinle bugün bir röportaj yapacağız. İlk sorumuza başlayalım. on üzerinden ne kadar mutlu olduğunuzu söyleyebilir misiniz?
on üzerinden üç.
üç.
Peki sosyal olarak çevrenizdekilerden yeterli destek alabildiğinizi düşünüyor musunuz?
Hayır.
Hayır. Peki neden, yani neden hayır olduğunu düşünüyorsunuz?
Ya çünkü şey, e, oturduğum çevre cahiller. Fazla cahiller, evet.
Aynı.
Arkadaşları falan da mı cahil?
Evet.
Hadi. Sen neden hayır olduğunu düşünüyorsun?
Ben aile faktörü birazcık.
Aile.
Evet, etraf.
Peki sosyal olarak çevrenizdekilerden yeterli destek alabildiğinizi düşünüyor musunuz? Arkadaşlarınız?
Evet, yani evet. Arkadaşlarım, çevrem,
Sosyal olarak çevrenizden yeterli destek alabildiğinizi düşünüyor musunuz?
Evet, ailem, eşim ve de işte arkadaşlarım destek alıyorum.
Mutlu bir hayatınız var yani.
E, sosyal olarak çevrenizdekilerden yeterli destek alabildiğinizi düşünüyor musunuz?
Fazla alamıyoruz. Herkes kendi hayatında. Öyle fazla alamıyoruz.
Sosyal olarak çevrenizdekilerden yeterli destek alabildiğinizi düşünüyor musunuz?
Evet. Evet.
İkiniz de evet. Peki sosyal olarak çevrenizdekilerden yeterli destek alabildiğinizi düşünüyor musunuz? Çevrenizden. O bir şey göremiyorsunuz.
Onu hatırlayamadım.
Ee,
Peki sosyal olarak çevrenizdekilerden yeterli destek alabildiğinizi düşünüyor musunuz? Arkadaşlar.
Yani pek ihtiyacım olmuyor çok şükür.
Sosyal olarak çevrenizde yeterli destek alabiliyor musunuz?
Hayır, alamıyorum çünkü herkes kendi sıkıntılarıyla ve dertleriyle uğraşıyor. Bana ayıracak zamanları olmadığını düşünüyorum.
Doğru, bu günümüzün büyük bir problemi aslında. Kesinlikle.
Peki insanlara ve çevrenize güveniyor musunuz yoksa sürekli bir endişe içinde misiniz?
Ben endişe içindeyim şahsen.
Ben de. Yani güvenilecek insan yok ya.
Biraz da açar mısınız? Neden endişe duyuyorsunuz? Mesela sokağa çıktığınızda endişeleniyor musunuz bir şey olacak falan diye?
Biraz daha. O kadar değil de hani bir mesela bir arkadaşına tam olarak güvenemeyebilirsin. Mesela ben ondan muzdaribim.
Yani ben de böyleyim ya.
İnsanlara ve çevrenize güveniyor musunuz yoksa sürekli bir endişe içinde misiniz?
Yani sürekli bir endişe içerisinde değilim. Tabii ki arkadaşlarım, çevreme güveniyorum ama tabii ki de güvenmediğim kişiler de vardır herkeste olduğu kadar.
İnsanlara veya çevrenize güvenebiliyor musunuz yoksa risk altında mı hissediyorsunuz?
Yani hani onu bir de belki mesleğimden dolayı hani şey yapabilirim. Analiz biraz hani o, o yönde sıkıntım yok. Hani güvenmem gerektiğini anlayabiliyorum da öyle söyleyeyim. Ona göre hani bazılarına bazılarına güvenmiyorum diyebilirim.
Sürekli insanlarla iletişim halinde olduğunuz için bu yeteneğinizin güçlü olduğunu düşünüyorsunuz.
Değişiyor. Aynen, iletişim, aynen öyle.
İnsanlara veya çevrenize güveniyor musunuz yoksa böyle risk altında mı hissediyorsunuz?
Ee, yani güven de değişik bir kavram aslında.
Hı hı.
Yani şey, e, kendi adıma hani daha samimi gördüğüm, daha uzun süredir tanıdığım insanlara daha çok güvenirim. Daha derin meselelerle ilgili ama yani günlük hayatta daha sıradan meselelerle ilgili de e, güvenirim. Aslında meseleden meseleye ve kişiden kişiye değişir.
Değil mi?
Hani böyle evettir hayırdır çok net diyemem yani.
Ee, ben de o hep bahsettiğim sosyal alandaki belli başlı insanlara güveniyorum. Ee, ama yeri geldiğinde cömertlik yaptığım ya da yeri geldiğinde bana cömertlik yapan başka insanlara o kadar güvenmiyorum sanırım. Bir üç dört kişi falan derim herhalde güven.
Yakın çevreye yani.
Evet, o yakın, evet.
Peki insanlara veya çevrenize güveniyor musunuz yoksa kendinizi risk altında mı hissediyorsunuz?
Vallahi kendimi risk altında hissediyorum açıkçası.
Gerçekten mi? Genel olarak tanımadığınız insanlara karşı mı yoksa tanıdığınız insanlara karşı mı?
Tanıdığımız insanlara karşı babana bile diyor güvenmeyeceksin diye bir söz var yani.
Vallahi evet.
En güvendiğim diyor babamdır diye bir söz var yani.
Öyle
Ee, insanlara ve çevrenize güvenebiliyor musunuz yoksa sürekli endişe içinde misiniz?
Artık çok herkese güvenemiyorum. Doğrusu belli başlı kişilere güveniyorum.
Endişe oluyor yani sizler. Peki. Peki e, insanlara ve çevrenize güvenebiliyor musunuz?
Fazla güvenemiyorum, hiç güvenemiyorum hatta. Tek başına çocuğu dışarıya bırakmakta zorlanıyoruz oldukça.
Peki abla sen dışarı çıktın mı? Güvenebiliyorsun. Peki.
İnsanlara veya çevrenize güvenebiliyor musunuz? Yoksa risk altında mı hissediyorsunuz?
Ee, güvendiğimde neler yaşadığımı bildiğim için e, ve hep hazin e, kötü sonuçla bittiği için açıkçası güvenmiyorum.
Şüpheci yaklaşıyorsunuz herkese.
Tam anlamıyla güvenmiyorum.
Peki okulunuzdan memnun musunuz?
Hayır.
Neden değilsiniz?
Güzel değil, başka bir açıklaması yok yani.
Öğrencileri de çok şey, nasıl diyeyim? Hani pek düşük bir puanla girmedik ama tamamıyla şey böyle, e, not odaklı insanlar.
Peki işiniz ve aylık geliriniz sizi memnun ediyor mu?
Ee, yani evet, memnun ediyor ama hani ülkenin genel halinin zam vesaire falan etmiyor tabii ki yani.
Neden etmiyor bu zamlar?
Yani e, aslında güzel maaş alıyoruz, güzel kazanıyoruz ama hani sürekli o zamların olması vesaire kafa herhangi bir artıya çıkamıyoruz daha doğrusu. Ama hani bir gelire baktığımız zaman ortalamanın üstünde baktığımızda ama yine de geçinemiyoruz.
Çalışıyor musunuz?
Çalışıyorum.
Peki e, işiniz ve e, aylık geliriniz sizi tatmin ediyor mu? İhtiyaçlarınızı karşılıyor mu?
Ortalamalarda takdim ediyor, evet.
E, çalışıyor musunuz?
Çalışıyorum ama öylesine çalışıyorum. Oğlumun yanındayım. Yardımcı oluyorum.
Güzel. Peki e, aylık geliriniz sizi tatmin ediyor mu yani? İhtiyaçlarınızı karşılamanıza yetiyor mu?
Şu an yetiyor.
E,
Bir ilişkiniz var mı? Yok. Var bitti.
Yok yani yok yok.
Var bitti. Peki hangisi yani e, ilişkide olmak mı sizi daha çok mutlu ediyor yoksa yalnız olmak mı sizi daha çok mutlu ediyor?
Ya beni ikisi de mutlu ediyor aslında. Yani ben iç dünyasına çok alışmış bir insanım böyle. Baş başa kalmayı seviyorum kendime ama birine de ihtiyaç duyuyorum.
Yalnız olmayı seviyorsun yani aslında.
Bilemedim şimdi. Anlatı ben değilim bu arada. <laughs> Yanlış anlaşılmasın. Ya ben şahsen isterim ama bilemiyorum yani şu an. Konuşmaya açık değil yani.
Peki evli misiniz ya da bir ilişkiniz var mı?
İlişkim var, evet.
Peki e, bekar olmayı mı tercih ederdiniz yoksa ilişkinizde memnun musunuz? <laughs> Yok yok yok.
Yok, hayır, evet. Sevgilimi seviyorum tabii ki. Evli olmayı tercih etmem. İlişki okey.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evli misiniz şu an? Peki e, eşinizden ve e, evli olmanızdan dolayı mutlu musunuz? Yani yoksa yalnız olmayı mı tercih edersiniz?
Evli olmamdan dolayı. Gerek. Bekar
Kıymetini bilmez. Ama mutlu evlilik.
Ee, peki ev, evlisiniz. Ee, peki yok yani gördüm zaten de.
Bekarız. <laughs> Bekar, bekar, boşanmış ailelerdeniz.
Evet.
Evet.
Ee, peki yalnız olmak mı sizin için daha e, yani hayat yalnızken daha kolay yoksa evliyken mi daha kolay?
Aslında evlilik güzel bir şey. Yürütebiliyorsan ve o hayat arkadaşını bulmuşsan güzel bir şey, çocuk da varsa. İşte genelde boşanmalar son zamanlarda daha çok duyuyoruz hep. İşte güzel aslında, evlilik güzel bir şey. Tavsiye ediyorum, siz gençlere tavsiye ediyorum, mutlaka evlenin.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Cömertlik sergiliyor musunuz? Evet ise ne sıklıkla?
Sergiliyorum. Aaa, ona da nasıl örnek vereyim? Mesela, hani, kafeye falan gidiyorum. Imm, yani, ona göre, hani, cömert Ha, maddi olarak öyleyse, hani, aklıma bu geliyor.
Ha, maddi olarak. Hı hı. Peki cömertlik görüyor musunuz?
Diye.
Evet ise ne sıklıkla?
Tabii ki ailemden görüyorum. Ara ara oluyor yani. <chuckles> Ara ara, eee, sıklıkla şey yapabiliyorum.
Cömertlik sergiliyor musunuz? Evetse ne sıklık ile? Ve mümkünse bir örnek.
Imm, yani, kendi adıma elimden geldiğince sergilemeye çalışıyorum fakat, yani, talep olduğu sürece olduğu durumlar da oluyor.
Çevrenize destek olmak.
Yani, cömertlik derken destek anlamında cömertlik mi, maddiyat bir cömertlik
Yani mesela aynen parasal genel yani başkaları mesela bir şey e, sizden daha rica etmeden siz düşünüp yaptığınız oluyor mu?
Oluyor. Eee, ya, böyle durumlar da oluyor. Özellikle, eee, böyle bir şey talep edildiğinde de geri kalmadığımı düşünüyorum.
Ben de hemen hemen aynı şeyleri söyleyebilirim. Zaten e, sosyal alanımdan destek gördüğüm insanlar bana sormadan da, talep etmeden de cömertlik yapıyorum. Ama tanımadığım insanlara karşı daha şeyimdir.
Evet.
Talep bekliyorum en azından.
Talep beklersin.
Müdahale etmek istemem o kadar hayatlarına, ne talep ettiklerine diyebilirim.
Peki çevrenizden gördüğünüzü düşünüyor musunuz? Cömertlik, evet.
Cömertlik, ben düşünüyorum.
Ben de o bana destek veren sosyal alandan cömertlik görüyorum.
Görüyorsunuz. Süper. Bu kadar. Pardon, pardon, pardon.
Bir şey daha var.
Bunu söylemeseydim keşke. Oraya bir montaj falan filan. Cömertlik sergiliyor musunuz çevrenize?
Cömertlik biz sergiliyoruz ama çevremizden cömertlik göremiyoruz.
Çevreden göremiyorsunuz. Mesela başkaları sizden daha bir şey talep etmeden bir şeyler yapıyorsunuz onları düşünerek ama bu tarz davranışları göremiyorsunuz.
Tabii yani.
Sizi yıldırıcı buluyor o yüzden.
Aynen. İnsanlardan göremeyince insan üzülüyor doğal olarak.
Anladım yani bu yüzden kaybediyoruz diyorsun abi.
Zaten hep bu yüzden kaybediyoruz yani.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol şef.
Cömertlik sergiliyor musunuz? Evet ise ne sıklık ile? Mümkünse örnek gösterebilir misiniz?
Eee, özveri anlamında bu iş hayatında olsun, evlilik hayatında olsun yeteri kadar, eee, özveri verdiğimi düşünüyorum. E, tabii eksik kaldığım noktalar da mutlaka oluyordur. Kimsenin mükemmel olmadığı gibi ben de mükemmel değilim ama, eee, karşı taraftan ya evlilik konusunda evet alıyorum. Eşim olmasa belki bugün, eee, yüzde o bahsettiğiniz onda üçlük dilim bile olamazdım. Yani o üç mutluluğun tek sebebi, eee, eşim.
Eşiniz.
Eee, teşekkür ederim.
Çok şanslısınız.
Eee, ama, eee, Yani her şey yolunda değil ya. Bir şeyler ters gidiyor. Yani bu ülkede mi yoksa e, insanların kendi arasındaki sosyal ilişkilerde mi onu da bilmiyorum tam. Ama her şey kötüye gidiyor.
Peki cömertlik görüyor musunuz? Görüyorsanız ne sıklıkla?
E, Çevremden mi yoksa ailemden mi?
Mümkünse örnek gösterebilir misiniz? Yani çevreden de olabilir, aileden de.
Hiçbir destek görmüyorum açıkçası. E, çünkü başta da belirttiğim gibi e, insanlar kendi dertlerine ancak yetebiliyor. E, onlara da sebep e, neden bulamıyorum. Yani kendilerine anca yetiyorlar. Bu yüzden göremiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.